Merhabalar. YouTube'a başladığım ilk zamanlarda böyle ürün inceleyenleri, kutu açılımı yapanlara falan o kadar böyle izler özenirdim ki derdim abi bundan hala güzel bir şey var mı ya derdim böyle. Adam oturuyor. Bir kutu açıyor, içinde ne olduğunu o da bilmiyor. Heyecanlı, bu heyecanı izleyicilere paylaşıyor falan. Çok güzel. Yani dedim ki bu heyecana yakın bir şey ne yapabilirim? Ve sizlere de sizin de ilginizi çekecek bir şeyden bahsedeceğim. Sizlere anatomiye nasıl çalıştığımdan anlatacağım ve bundan daha önemlisi 30 yıllık anatomi atlasımı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ve anatomiye çalışmamda aslında evrilişimi göstereceğim. Yani nereden başladım, nelere gittim ve şu an nasıl çalışıyorum, bunları anlatacağım sizlere. Arkadaşlar bakın, bu tıp fakültesinin çok ünlü bir kitabıdır, Sobotta diye. Bu kitaptan çalışırız aslında çoğumuz. En iyi anatomi atlası da bana göre budur. Bu kitap 1990 basım. Bu kitap benim annemle babamın kitabı. Benim annem babam da doktor. Ben de onları takip ediyorum. Tıp fakültesinde okuyorum. Ve onların böyle oraya düştüğü notları görünce, önemli olduğunu düşündükleri yerlerin altını çizince falan bu kitaptan çalışmak beni çok mutlu etti. Tabii ki kafamda soru işaretleri vardı diyordum. Yani sonuçta bu kitap 30 yıllık bir kitap ve tıp her zaman gelişiyor. Değişen bir şeyler olabilir mi diye düşündüm. Sonrasında şöyle bir beyin fırtınası yaptım. Son 30 yılda insan vücudunda bir şey değişti mi diye. Çok bir şey değişmedi. Dolayısıyla herhalde aynıdır <laughs> diyerek buradan çalışmaya başladım. İlk yıllarında hep bu kitaptan çalıştım. Gerçekten motive edici bir şey. Yani onların notlarını, işaretledikleri yerleri görmek beni mutlu etti. Sonrasında tabii bir meraktır. Dedim abi acaba şu anki güncel anatomi atlasları nasıl? Onları da aldım, inceledim tabii. Hiçbir zaman çok detaylı çalışmasam da mesela bu güncel bir anatomi atlası. Baktım, evet buradaki görseller falan tabii daha iyi, daha kaliteli. Kesitler falan daha fazla, daha canlı renkler. Burada siyah beyaz şeyler var, bunu da renklendirmişler. Tabii atlaslardan çalışıyoruz. Anatomi tıpın en çok ezber gerektiren dersidir. Yani diğer derslerde mekanizmayı kurabiliyorsun, mantığı anlayabiliyorsun ama anatomide ezberleyeceksin. Bir tarif yapmam gerekirse anatomi nasıl ders biliyor musunuz? Dünya haritasının önüne koyun, her şehri tek tek ezberlemek gibi. Hepsinin birbirinden farklı bir ismi var ve hepsi birbirinden farklı bir lokasyonda ve senin bütün bunları ezberlemen gerekiyor. Ve atlaslarda bu görevi görüyor aslında. Bu kitaplardan çalışmaya başladım. İlk yıllar amatörlük, çömezlik diyelim. Çalıştım çalıştım olmuyor. Ki ben her zaman söylerim, en iyi uygulama yani görmek, dokunmak. Kitaptan çok fazla anlayamıyorsunuz. Yani en azından benim için öyle. O yüzden kadavranın başında saatler geçirdim. Kadavrada her noktayı ezberlemeye çalıştım. Her şey güzel. Kadavrada görebiliyorum. Şöyle bir nokta var. Böyle bir ayrıntı var. Ben onu sana çizerim. Ama o noktanın ismini söyleyemem. Atlas'tan bakıyorum. Kadavra yanımda. Adam burada duruyor. Ben Atlas'tan bakıyorum. Aa, burası buymuş, burası buymuş. Çok güzel çalışıyorum. O gün çıktığımda da her şey aklımda. Ertesi gün Yok. Yok yani, unutuyorsun. Dedim ki buna bir çözüm bulmalıyız. Ne yapmalıyım? Arkadaşlarıma bakıyorum, mobil uygulamalar kullanıyorlardı böyle. Kenhub diye bir uygulama ben de gördüm. Dedim ki ya beni bulaştırmayın abi, ben kitap adamıyım yani. Ben ekrandan çalışmayı falan pek sevmem. Ya ondan sonra dediler ya o şekilde değil. Çünkü ben önce şöyle bir algıya kapıldım. Dedim ki herhalde bu kitabın aynısını oraya koyacak. Yani orada da resimleri göreceğim ben. Anatomi atlasında şu var, bu var. Şurası şu noktaymış, burası bu noktaymış. Ama öyle değildi. Gerçekten dikkatimi çekti çünkü anatomide ben ezber yaparken şöyle çalışıyorum. Kitapta bir noktaya bakıyorum. Mesela el bileği diyelim. El bileğinin her şeyini inceliyorum. Ondan sonra noktaları kapatıyorum isimlerini. Böyle mesela el bileğinin resmi ortada gözüküyor. Ben noktaları kapatıyorum. Ezbere söyleyebilecek miyim diye bakıyorum ama bu nasıl bir eziyet yani. Düşün bu kitaplar kaç sayfa, kaç farklı kesit var ve hepsini tek tek bilmek gerekiyor. Tabii de koca koca kitaplar ağır da bunu sürekli yanında taşıyamıyorsun falan. O yüzden uygulamada baktım ki bir quiz sistemi var. Ve quiz sisteminden daha öte bir şey, tamamen öğrenme mantığına yönelik bir eğitim anlayışı sunmuşlar bize. Yani böyle anlatıyor adam 30 saniye 40 saniye, vaktini de almıyor. Bütün noktaları tek tek söylüyor. Sonra sana onunla ilgili bir quiz yapıyor. 5 şıklı böyle, bir de şıklı yani. Kafanı karıştırabilir. Düşündüm baktım, bu aynı bizim sınavdaki sorular. Çalışıyorum aynısı çıkıyor. Çalışıyorum aynısı çıkıyor. Dedim ben şeyin bug'ını buldum <laughs> anatominin herhalde. O uygulamayı keşfettikten sonra gerçekten arttı. Çünkü direkt hani noktayı gösteriyor. Çok güzel böyle yeşil yeşil koymuşlar falan. Bir de bu quiz sisteminde başarısız olduğumu görünce diyorum ki tamam, ben bu konuda başarısızım. Ha, açıyorum atlası bir daha çalışıyorum veya gidiyorum kadavraya bir daha çalışıyorum. Yani o açıdan beni çok tatmin etti bu uygulama. Tabii ondan sonrasında ne yapmaya başladım? Yıllar biraz daha ilerleyince noktaların ismini bilmek yeterli olmamaya başladı. O görseller falan çok hoş tabii, uygulamada gösterilen görseller çok da hoşuma gitti ama yani bir de işlevini bilmek gerekiyordu ilerleyen yıllarda. Buna biz klinik anatomi diyoruz. Yani anatominin bir temel versiyonu var, bir de klinik versiyonu var. Tabii klinik versiyonda yani şurada gördüğün noktanın ne işe yaradığını aslında biraz anlatman gerekiyor. Yani bu kas var, burada bir tamam kas parçacığı var, bir ligament var. Bu ne işe yarıyor? Mesela parmağı böyle mi yaptırıyor, böyle mi yaptırıyor, şöyle mi yaptırıyor, böyle mi yaptırıyor gibi şeylerde açıkçası Atlas'tan bir verim alman imkansız. Çünkü Atlas sana bunu söylemiyor. Yani orada da yine o uygulamayla çalıştım. Bir de tabii anatominin konu anlatım kitapları var. Onlara biraz böyle çalıştım. Sonrasında çok büyük bir kısmını halledebildim bu konuların. Ya anatomi gerçekten güzeldi yani, eğlenceliydi. Geçti bitti, artık TUS'ta bir daha çalışacağız anatomi. O yüzden düzenli olarak tekrar yapıyorum. Mesela ilk 2-3 sene anatomi görüyoruz. 3. sınıftan sonra anatomi artık görmemeye başlıyoruz ama tabii ki anatomi sürekli bizim karşımıza çıkıyor. Stajlarda, hasta bakarken sürekli bizim anatomi bilmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda tıpta uzmanlık sınavında anatomiye çalışmamız gerekiyor. Çünkü oradan bize sorular soruluyor. Dolayısıyla şimdi bu şekilde ben tekrar yapıyorum artık. Bazen böyle ilham geliyor, açıyorum şu koca koca atlaslardan bakıyorum. Bazen bahsettiğim gibi Kenhub'dan bakıyorum. Yani bir şekilde Düzenli olarak tekrar etmeye çalışıyorum. Çünkü öğrenmede de en önemli şey olur arkadaşlar. Tekrar yapmadığın sürece unutuyorsun. Bir bilgiyi öğrendikten sonra kalıcı olmasını veya o bilginin seninle birlikte devam etmesini istiyorsan belirli aralıklarla o bilgiyi tekrar etmemiz gerekiyor. O yüzden mesela siz de bence dersinizi çalışırken bir konuyu öğrendikten sonraki gün ve bir hafta sonra, sonra da bir ay sonra ve ondan sonra her ay bir daha tekrar ederseniz bu bilgiler sizler için kalıcı olur arkadaşlar. Bununla ilgili kendi kanalıma da aslında bir video çekmiştim nasıl ezber yapılır diye. O videoda anlatıyorum, bunların detaylı teknikleri var, inceleyebilirsiniz. Sizlerin bana sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.